Merhaba arkadaşlar, ben Eftal Yurtseven. Yani bu dersimizde sizlerle beraber P H P ile Haber Scripti kodlamak eğitim setimizin ilk dersini çekeceğiz. Ee, bakalım nasıl şeyler olacak. İlk olarak WAMP server'ımızı başlatmamız gerekiyor. Evet diye cevaplayalım. Server hala online olacak. W W W klasörüme bağlanıyorum. Benim burada haber adında bir klasörüm var. Ee, daha sonra burada template'te normal ana template'imiz var. Yönetim panelinde de şu şekilde template dosyalarım var. Şimdi isterseniz şuradan localhost şeklinde bağlanalım ve habere bağlanalım. Daha sonra template'e girelim. Gördüğünüz gibi ana sayfa temamız şöyle hepsini yüklesin. Bu şekilde olacak. Kategori birler vesaireler. Burada da slider kısmımız var. Son beş on haberi burada listeleyebiliriz. Ee, daha sonra kategori arşiv kısmı şu şekilde. Temamız da böyle yani. Biz buraya bir slider atabiliriz. Başka dört yüz dört sayfamızda bu şekildeymiş. Yani ücretsiz olarak bunu bulabildim sadece. Bunu da buradan alabiliyorsunuz tabii. Ben size zaten paylaşacağım. Alabiliyorsunuz dedim zaten ücretsiz yayınlanan bir tema. Her neyse, bir de yönetim paneli temasına bakarsak B S Admin B-Core ve template kısmından bağlandım. Bu şekilde bir teması var. Bizim burada önemli olan sayfalarımız. Timeline'ı kullanmayız zaten. Sosyali pek sanmıyorum. Ha, sosyali kullanabiliriz. Bu satış sayfası. Image Gallery kısmını kullanacağız. Bu şekilde, e, Flexbox'la göstermişler. Lightbox da olabilir. Editörlerimiz var. Editörlerden, e, kolay içerik ekleyebileceğimizi bence şu daha mantıklı. Bunu kullanabiliriz. Hem de preview özelliği var. Daha sonra advanced formlarına bakacağız. Burada da bu şekilde formlarımız var. Bunları zaten beraber sizlerle beraber kullanacağız. Şimdi biz iş yapmaya bakalım. Ee, haber klasörüme tekrar bağlandım. Burada sistem adında bir klasör oluşturuyorum ve bunun içine bağlantımı sağlayacağım Connect P H P oluşturuyorum. Şu şekilde büyütelim. Ee, diğerlerini kapatalım. Ben de bir tarih atma alışkanlığı olmaya başladı. Onu da atalım. iki bin on beş MySQL Connect şeklinde yazabilirim.
Şimdi try catch yapısıyla yapacağız. Çünkü P D O ile bağlanacağız veri tabanımıza. Else gitti aklım. Catch. Evet. Şimdi e, S Q L adında bir değişken oluşturacağım. User adında bir değişken oluşturacağım ve password adında bir değişken oluşturacağım. Bunu null'e eşitleyeceğim. Yani veri tabanı şifrem, veri tabanı kullanıcımın şifresi. Localhost'ta çalışacağımız için bu null olur. Genel olarak eğer şifreniz varsa buraya şu şekilde tanımlayıp yazabilirsiniz. S Q L olarak e, MySQL ile bağlanacağımı söylüyorum. Daha sonra host tanımlama yapıyorum. Localhost. D B name'imi tanımlamam gerekiyor. Bu da haber olacak. Bunu büyük ihtimal oluştururum ben. Sileriz. Yeniden oluştururuz. Charset ne olacak? U T F sekiz olacak. Bu şekilde oluşturabiliriz şimdilik. Root diyorum buna ve şimdi bağlantı sağlansın diye bir değişken oluşturalım. D B adında bir değişken oluşturuyorum. Ben genelde new P D O diyerek P D O sınıfımı çağırdım. Buraya ilk olarak S Q L değişkenimi çağıracağım. User değişkenimi ve password değişkenimi çağıracağım. Şu şekilde benim bağlantımın sağlanması gerekiyor. Eğer bir sıkıntım varsa da bunu yakalasın. Nasıl yakalayacak tabii? P D O exception'la yakalaması gerekiyor ve bunu dolar E'ye atacak. Burada echo E'deki get message şeklinde alabilirim. Bunu bir değiştireceğiz. Log tutacağız biz bir dosyamızda. Bu logu da ana sayfada, yani yönetim panelinde göstereceğiz. Şimdi bakalım bağlantımız doğru bir şekilde sağlandı mı? Nedir? System Connect P H P. Şu an bir bağlantımda bir sıkıntım yok. Bakalım ana bilgisayarı bulabilecek mi? Bulamadı. Böyle bilinen bir ana sayfa yok dedi. Şu hatanın ben gelmesini istemiyorum. Bu yüzden e, error reporting tanımlaması yapacağım. Zaten benim P D O olarak yayınlanıyor hatam. P H P hata türlerinden e, bu E all türü hataları ve E notice adlı hataları bana bastıracak. Şimdi sayfamı yenilersem şunun gitmesi gerekiyor. Ama gitmedi. Neden gitmedi? Şunu bir düzeltelim bakalım. Şu anda bir sıkıntım yok. Haberi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi sıkıntımız yok. Şimdi ne yapalım? Bunu tabii indekse bir dahil edeceğiz. İndeksimiz nerede? Template'deki index H T M L. Fakat ben buraya dahil etmeyeceğim tabii. Index adında bir dosya oluşturuyorum. P H P dokümanı. P H P taglarımı açacağım. Bana gerekli olan dosyaları çağıracağım.
Şu şekilde gerekli olan dosyaları alalım şeklinde bir açıklama satırı gireceğim. Ve require ile neyi çağıracağım? Sistem klasörümdeki connect P H P'mi çağıracağım. Şimdi şu şekilde artık bağlanabilirim. Evet. Şimdi P H P admin'e bağlanalım bir de. Tabi biraz yavaş bağlanacağız. Şifrem olmadığı için boş girdim. Burada haber adında bir veri tabanı olacak. Ben, e, daha önce ders çekmeye başladım. Sonra aksilik yüzünden iptal ettim. Tekrar çekiyorum şimdi. Kaldır diyeceğim bunu ve tamam dedim. Şu an artık öyle bir veri tabanım yok. Yeni bir veri tabanı oluşturacağım. Haber adında U T F sekiz olacak. U T F sekizi bulalım. U T F sekizdeyiz. Şu an General C'yi bulmamız gerekiyor. O da burada. Oluştur diyorum. Oluşturdum. Buraya haber adında geldi. Sonra burada, e, ayarlar adında bir tablo oluşturabilirim. Şimdilik altı alan bize yeterli, artar pek bilmiyorum şimdi. I D oluşturalım. Düzenlemesi rahat olsun diye zaten bir tane değer ekleyeceğiz. Site adresi, site başlığı, site açıklaması. Daha sonra keyword diye bir şey kalmadı artık. Yani Google keywordleri artık indekslemiyor. Etiket olarak alıyoruz konuların içine. Daha sonra site durum alabilirim. Şimdilik bu kadar yeterli. Daha sonra zaten ekleme çıkarma yapacağız. yetmiş karakter bana burada yeter. Burada da yeter. Şunu yüz yapalım. Auto increment diyorum. Otomatikman artsın. Ekledik. Güzel. Şimdi bir tane satır ekleyeceğim. Site adresim nedir? Localhost haber. Buradaki yanın sonundaki slash'e dikkat edelim. Site başlığı dediğimiz şey haber script'i yazmak. E yurtseven nokta net şeklinde değiştiriyorum. Site açıklamam haber script'i diyelim. Site durumumuzda bir olabilir. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra, e, şu an bir sıkıntım yok. Güzel. Bir dosya daha çekeceğim buraya. Oluşturacağım şimdi bunu da. Fonksiyonlar dosyamı çektim. Şunu kopyalayıp yapıştırayım. Evet, fonksiyonlar dosyam hazır. Şimdi gerekli olan fonksiyonların Dosyası diyelim. Daha sonra tabii şunu alacağız. Bu benim alışkanlığım olduğu için siz buraya istediğiniz gibi açıklama satırı girebilirsiniz ve açıklama satırı girmenizi de tavsiye ederim. Sonradan gerçekten işe yarıyor. Ee, bir fonksiyon oluşturacağız şimdi. Site ayarlarını alalım şeklinde. Eğer sınıf yapılarıyla yapsaydık bu fonksiyonu public olarak tanımlamamız gerekiyordu. Fakat sınıf yapılarıyla yapmayacağız şimdilik. Fonksiyon diyorum, settings adında bir değişken oluşturacağım ve bir değişken alacak. Bir değişken oluşturmayacağım, bir fonksiyon oluşturacağım ve bir değişken alacak par adında. Şimdi benim ilk olarak ne yapmam lazım? Bir veri tabanına bağlanmam lazım. Query adında bir değişken oluşturuyorum ve D B'deki query diyorum. Select yıldız nedir? From ayarlar. Daha sonra e, P D O fetch assoc'la buradan e, değerleri çıkaracağımı söylüyorum. Daha sonra bir şey tanımlaması var mı yok mu ona bakacağız. Yani bir satırımız var mı? Query'deki row counts fonksiyonum benim bu işe yarıyor. Aslında e, MySQL Affected Rows'la aynı işi gören bir fonksiyon. Fakat güvenlik için tabi P D O kullanıyoruz. Evet. Eğer bir satırım yoksa, etkilenen bir satırım yoksa echo veya bunu öldürelim hatta, hiç uğraşmayalım bile. Nedir? Ee, site kurulumu yapılmamış. Evet. Şimdi eğer row count'um varsa, yani bir verim varsa bunu for each ile parçalamam lazım. Nasıl parçalayacağım bunu tabii ben? Query as row şeklinde parçalayabilirim. Daha sonra print r row diyelim ve şu an alacağımız hatayı izleyeceğiz aslında. Şu an sistemde eksiğimiz var. Fakat neden olduğuna bakacağız. Settings bir iki üç diye şimdilik gönderiyorum. Gördüğünüz gibi bir hata alıyorum. Ee, bunun sebebi de query fonksiyonunu bulamaması. Eğer P D O ile kodluyorsak ee, iki tane değişken alması gerekiyor fonksiyonlarımızın. Bunun ilki de D B olacak. Yani D B değişkenim buradaki D B değişkenim. Bunu nasıl göndereceğim peki? İlk değişkenim D B. İkinci değişkenim mesela par olan değişkenim. Şimdi sayfamı yenilersem şu an hiçbir sıkıntım yok ve güzel bir şekilde listelendi. Site adresim, site başlığım ve nedir? Site durumum. Bunları aldım. E şimdi ne yapmam gerekiyor? Artık buradaki print'yi kaldıralım. Ve burada switch case yapısı oluşturalım. Şurada diyelim ki gerekli olan bilgileri depo edelim.
Bu artık par değişkenim olacak. Par değişkenim de zaten şurada tanımladığım değişken. Yani bunu istediğiniz bir argüman değişken olabilir. Yani isterseniz A S D diye değişken oluşturun. Burada da aynısını tanımlayın. Hiç fark etmez. Case yapımı oluşturuyorum ilk olarak. Case ve break. Eğer U R L değişkenimi soruyorsa bana bu şeyin içinde return edeceğim neyi? Ee, query içindeki, hatta bir row içindeki, artık query nereden geldi? Row içindeki site adresini alacağım. Daha sonra case edeceğim tekrardan. Neyi case edeceğim? Başlık. Break ediyorum bunu şimdi. Kırıyorum burada. Return ediyorum. Neyi? Row'daki site başlığımı bunlardan kopyalayayım. Bir, iki tane daha yapıştırmam gerekiyor. Açıklama diyelim. Buradaki site açıklaması olsun. Ve durum diyelim. Buradaki de site durumu olsun. Evet. Sayfamı şimdi yeniliyorum. Şu anlık hiçbir sıkıntım yok. Çok güzel. Şu an, e, ben burada par diye bir değişken gönderdiğim için bulamadı. E, zaten return ediyor. Ben bunu echo ile ekrana yazdırabilirim. Şu an bana hata bastırması gerekiyor. Tabii hata tanımlamamızı yaptık. Bastırmıyor. Haklısınız siz de. Default tanımlamasını da yapalım. Tabii default yazabilirsem. Evet. Break null. Yani, e, bir değişken gönderilmediğinde bir şey yapma. E, hiçbir değişken gönderilmezse U R L'e eşitlesin. Eğer gönderilirse de sıkıntı olmasın. Şimdi şu değişkeni ben siliyorum artık. Evet. Sayfamı yeniledim. Tabii eşit eşitse diye kullanamazsın diyor. O da haklı. Şu şekilde kullanabilirim ama. Evet. Localhost haber şeklinde geldi. Güzel. Ee, şunu da tekrardan oluşturayım tabii. Şunu kapatalım artık. Bununla şu anlık işimiz bitti. Ee, index P H P'de ne yapalım? If settings'teki durum eşit eşitse bire şu işlemi yap. Eğer kapalıysa da şu işlemi yap. Burada include edeceğim. Neyi? Hatta header mı edeyim? Hmm. Header etmeyeyim, bakalım ne olacak. Template dört yüz dört P H P var mıdır oralarda? Hiç bakmadım ben de temaya. dört yüz dört H T M L. Tamam, buraya gönder. Burayı include etsin bana. Şu an site durumum, e, sıfır olduğu için şunu sıfır yapalım. Bakalım dört yüz dördü nasıl gösterecek bana. Query bulunamadı diyor. Nerede query bulunamadı? Durum.
Site durumu muydu? Site durum muydu? Tabi o da önemli. Site durum. Evet. Buradaymış hatamız. Yeniliyorum sayfamı. Ha, yine geçmedi. on birinci satırda bir sıkıntım var diyor. Şurada. E, D B değişkenimi gönderdim mi? Tabi göndermedim. Pardon, benim hatam. Şimdi gönderirsem bir sıkıntım olmayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi aslında çektik. Fakat bunu biz header'la gönderirsek location template'deki dört yüz dört. Gördüğünüz gibi sayfa bulunamadı diye beni direkt yönlendirdi. Tabi biz bunu böyle yapmayacağız. Ee, include edeceğiz sayfalarımızı. Sürekli include edeceğiz yani. Header'la gönderme yapmayacağız dört yüz dörtten başka. Eğer bir sıkıntımız yoksa, yani artık şunu şu şekilde düzenleyebilirim. Echo sitemiz kullanımda şeklinde açıklamamı yazabilirim. Tabi dört yüz dört çalıştırmayacağız. Sitemiz kullanımda, güzel. Burada ne yapalım artık? Ha pardon, şurada bir session başlatalım ki oturumlarımız burada kayıtlı olsun. Sayfamı yeniliyorum. Evet, oturumum başladı. Hmm. Include edeyim. Neyi include edeyim? Veya burada ben include etmeme zaten gerek yok. Header'la burada da göndereyim şimdilik. Sadece gösterme amaçlı. Diğer dersimizde zaten işler değişecek biraz daha. dört yüz dört değil, index H T M L'i alacağım. Evet, gördüğünüz gibi sitemiz açık olduğu için bize bu şekilde şeyleri getirdi. Sayfamızı getirdi yani. Bir sıkıntımız yok şu anlık. Ee, diğer derslerde görüşmek üzere. Bu dersimizden bu kadardı. Çalışmalarınıza başarılar dilerim.